Herkese selam, yepyeni bir videodan. Yanımızda bir yakışıklı var. Hemen kendisine dönelim. Acaba kim? Adınız nedir beyefendi?
Deniz Ömer Şen.
Deniz Ömer Şen. Duyduğunuz gibi Deniz Ömer Şen 5. sınıfa gidiyor. Seneye 6. sınıf olacak ve o bizim en güçlü, en başarılı, en yakışıklı. Başka ne diyeyim Deniz Şen senin için?
Daha da yakışıklı.
Daha da yakışıklı diyebilir miyim? Peki şimdi Deniz Ömer Şen'e sorular soracağız. Deniz Ömer Şen, hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Bu kadar mı
Hocam çalışıyoruz.
diyorsun? Çalışıyoruz derken derse mi çalışıyorsun?
Evet hocam.
Harikasın.
Hocam gidip de inşaatta çalışacak halimiz yok ya.
Harikasın. Peki Deniz Ömer Şen aynı zamanda kendisi espritüel birisi. Bakalım ne tür espriler gelecek. Videonun akışını da hep beraber izleyeceğiz. Peki Deniz Ömer Şen, şimdi sana sorular soracağım. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Peki sana güveniyorum. Soruları bomba gibi yanıtlayacağına inanıyorum. Peki ilk sorum gelsin. Öncelikle şöyle söyleyelim. Sen ders çalışan bir çocuksun. Ders çalışmak seni sıkıyor mu yoksa severek mi ders çalışıyorsun?
Severek çalışıyorum çünkü ders çalışmayınca, oyun oynayınca hep sıkılıyorum.
Evet.
Hayat boş gidiyormuş gibi geliyor.
Boş, kendini boş hissediyorsun. Peki çok güzel, bakın Deniz Şen çok güzel bir cevap verdi. Deniz Şen'e ikinci bir sorumuz sormak istiyorum. Peki Deniz Şen, sen başarılı bir çocuk musun? Kendini başarılı hissediyor musun?
Hocam başarılıyım.
Hissediyorsun.
Hocam başarılı gibi hissediyorum.
Bir de şöyle, bunu sana çevren de hissettiriyor değil mi? Çevrendeki insanlar ya da senin takdir alman, denemelerde dereceye girmen sana başarılılık hissiyatı vermiyor mu?
O dereceleri falan çok başarılı hissi vermiyor ama çevrem çok övüyor beni.
Çevren çok övüyor. Çevren övüyor çünkü sen bunları gerçekten hak ediyorsun Deniz Şen. Sen başarılı bir öğrencisin. Denemelerde hep dereceye giriyorsun. İlk üçe giriyorsun. İlk beşe veya birinci, ikincide olduğun günler oluyor. Bu yüzden de çevren seni takdir ediyor ve sen yıllardır takdir alan bir öğrencisin.
Hocam yıllardır daha bir yıl oldu takdir almaya başlayalı.
Bunu bir yıl oldu. Bu da ikinci yılın takdirlerini alıyorsun. <laughs> Peki. Şimdi Deniz Şen kendisi aynı zamanda başarılı ama mütevazi bir öğrencimiz. Başarılarını espriye vuracak kadar da ince zekalı, ne diyelim ona? Teknik zekalı mı diyelim, ne diyelim?
Pratik zekalı.
Pratik zekalı diyelim, harikasın. Peki Deniz Şen'le bizim enerjimiz çok tutuyor. Yani sanki Deniz Şen benim öğrencim olmalıymış ya da ben Deniz Şen'in öğretmeni olmalıymışım. Yani enerjimiz çok uyumlu. Biz güncel hayatta da çok iyi anlaşıyoruz ve yolda çok karşılaşıyoruz değil mi?
Evet.
Hatta bir ara ben Deniz Şen'e şöyle espri yaptım. Her gün seni görmek zorunda mıyım? Deniz Şen de aynı şekilde bana bir şey dedi. Ne demiştin? Ben de sizi görmek istemiyorum. Öyle bir şey mi dedim?
Hocam ben de sizi görmeye çok meraklı değilim yani.
Deniz Şen de bana öyle demişti. Şimdi Deniz Şen'le biz aynı sokakta oturuyoruz aynı zamanda. Ne zaman balkona çıksam Deniz Şen'i görüyorum. Ve Deniz Şen de zaten ben ne zaman balkona çıksam böyle karşılaşıyoruz değil mi? Şöyle oluyoruz. Aa yine mi sen?
Aa yine Engin Hoca.
<laughs> Şimdi biz Deniz Şen'le böyle karşılaşıyoruz. Zaten dershanede de sürekli karşılaşıyoruz. Ama ders sırasındaki samimiyetimizi çok diğer öğrencilere yansıtmıyoruz, değil mi? Bu sadece ikimizin arasında. Aynı sokakta oturduğumuz için bazen dershane çıkışı birlikte eve gidiyoruz. Sohbetimiz çok güzel oluyor böyle. Deniz'iyle ayrı bir sinerjimiz var diyelim. Sinerji diye bir şey var, o olay, biliyor musun onu? Yani iki insanın enerjisini tutmasına sinerji deniyor. Onu biliyor muydun?
Evet.
Peki, güzel. Deniz, sana ben soru soracaktım ama bu arada sohbet çok uzadı. Deniz, en sevdiğin müzik türü nedir? Neler seviyorsun?
Dinlediğim şarkıya göre değişiyor.
Peki şu an en favori şarkın ne olabilir?
Değişiyor. Ceza, Dream Enemy.
Evet. Genelde senin bir Ceza şeyin var, favoriten var. Onu biliyorum.
Hocam Ceza favori.
Ceza her zaman favorim. Peki Deniz Şen, sen çok kitap okuyor musun? Bakalım kitap okumanda başarının, yani senin başarına kitap okumanın etkisi var mı bakalım.
Ben çok kitap okumuyorum ama çalışıyorum yani. Kitapla yakından uzaktan alakam yok.
Ama çok ders çalıştığın için bu eksiğini kapatıyorsun, doğru mu?
Evet, çok paragraf çözüyorum.
Evet. Evet. Deniz Şen çok paragraf çözüyor. Peki Deniz Şen, biliyor muydun? Çok paragraf okumak kitap okumaya, çok paragraf okumak demişim. Çok paragraf sorusu çözmek kitap okumaya eşdeğermiş. Onu biliyor muydun? Değil mi?
Benim kitabımdaki bir tane soru paragraf okuma kitabımdaki 5 sayfa şeye denk geliyor okumaya.
Aynı şey. Evet, çok iyi, harikasın. Peki Deniz Şen, şimdi o zaman son okuduğun kitabı soruyorum. Çok okumuyorum diyorsun ama son okuduğun kitap hangisiydi, hatırlıyor musun?
Dedemin Bakkalı.
Gerçekten mi?
Evet hocam, Dedemin Bakkalı çok güzeldi.
Peki ne kadar bir süre oldu onu okuyalı?
Hocam çok olmadı ya, birkaç ay oldu.
Birkaç ay oldu.
Hocam onu hep okuyorum zaten.
Peki Dedemin Bakkalı'nda okumanda o kitabı sana sevdiren şey nedir?
Hocam şimdi torun hep bakkalda yediği naneleri anlatıyor. Not tutuyor. Büyükler şöyle böyle. Büyükler hep şöyle olacak böyle olacak diye.
Senin yaşlarında bir çocuk mu bu?
Bir de komik. Hani sobalar oluyor ya. Orada sobanın üzerine kolonya dökmüştü. Kırmızı ateş oluyordu. Mor ateş oluyordu. Onu yazmıştı.
Heh, böyle bir takım munzurlukları var diyorsun.
Muzurluk ne hocam?
Munzurluk böyle yaramazlıklar. <laughs> Yani bizim munzur değil.
<laughs> Yoksa muzur ismi yaramazlık.
<laughs> Sizin sınıftaki munzur değil. Evet. Munzurluk değil de Deniz'in aklına onların sınıfında ve aynı zamanda bu dershanede kayıtlı olan Munzur geldi. Ama o değil. Biz ondan bahsetmedik. Yaramazlıklardan bahsetmiştik. <laughs> Şimdi ben anladım. Deniz Şen Dedemin Bakkalı kitabında aslında kendinden bir şeyler buldu. Orada kendi yaşlarındaki bir çocuk dedesiyle olan diyaloğu ve komik anıları diyelim, değil mi? Böyle bir şey var diyor demek istiyorsun. Peki Deniz Şen, sen film izler misin?
Film nadiren izlerim. İzlesem de küçüklüğümden beri izlediğim filmleri izliyorum.
Evet. Peki en son hatırladığın film?
Esrarengiz Kasaba.
Wow. Peki Esrarengiz Kasaba gerilim filmi mi, korku filmi mi yoksa drama filmi mi? Nasıl?
Hocam korkuyla karışık komedi gibi bir şey.
Güldün mü o filmde?
Yani bana göre öyle. Başkasına göre değişebilir ama bana göre öyle.
Harikasın gerçekten.
Çünkü iki tane ikiz var.
Hı hı.
Annesiyle babası onu amcasının yanına yolluyor. Kardeşi var bir tane.
Hı hı.
Zaten o amcasını herkes o amcasının kardeşinin ismiyle sesleniyor.
Evet.
O da zaten aşağıda hep kardeşini, bir tane makine var aşağıda bayağı büyük. İşte evin bodrum katında. Orada hep kardeşini kurtarmak için bir şeyler yapıyormuş. Şöyle bir şey var. Üçgen bir karakter var.
Hı hı.
Illuminati'ye benziyor. İsmi Bill. O da bayağı kötü şeyler çeviriyor.
Hı hı.
Mesela tek gözlü şapkası var.
Hı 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 hı.
Siyah hani büyük şapkalar oluyor ya.
Hı.
T gibi.
Evet, evet.
Öyle şapkası var, bastonu var.
Hı.
Orada tek gözlü yarasalar oluyor.
Evet.
İşte kan yağıyor falan. İnsanları heykele çevirip o Bill'in olduğu yere götürüyor.
Hı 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 hı.
Orada da birleştiriyorlar. Bile bir tane koltuk yapıyorlar.
Peki Deniz Şen filmi çok ayrıntılı anlattı. Fark ettiniz mi? Deniz'in müthiş bir zekası var. Çünkü Deniz mesela ben 5'e giderken ya da bizim zamanımızda gerçi yoktu ama mesela Deniz bir kelime kullandı. Illuminati. Illuminati kelimesinin anlamını bilen 5. sınıf öğrencisi bence çok yoktur.
Ben de bilmiyorum.
Tek göz dedim mesela, anlamını az çok biliyorsun aslında, tek göz ya da işte tanrısal simgeler.
Hocam
Bunlardan bahsettin ya, bu senin zeka, etkileşim ve kırılmanın bir aslında göstergesi Deniz. Bir de sen bir hikaye, film veya olayı anlatırken böyle çok betimleme yapıyorsun. Yani betimleme dediğim şöyle. Mesela diyorsun ki işte hikayede bir ev vardı, işte mavi bulutlar vardı. Diyorsun ki işte yaşlı bir amca vardı işte. Bu senin betimlemelerin çok güzel aslında. Sen böyle görsel zekan ve anlatım zekanın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Peki sen bu konuda ne diyorsun? Zekana güveniyor musun?
güveniyorum hocam. Mesela 3 yıl önce izlediğim filmi de hatırlıyorum. Bir yıl önce izlediğim filmi de hatırlıyorum.
Heh, aynen ona değinecektim bir de. Deniz'in hatırlama zekası da çok iyi. Yani bu çünkü çok geçmişten bir şey Deniz çok net anlatıyor ve gerçekten de burada ortak paylaştığımız şeyleri bana bazen Deniz hatırlatıyor. Benim söylediğim bir cümleyi Deniz bana hatırlattığı çok oluyor. Hatta görselliğiyle. Çok doğru Deniz. Deniz'le biz yani 3 yıldır bu kursta zaten aynı mahallede yıllardır aynı mahalledeyiz ama birlikteliğimiz 3 yılı bitirdik. 4. yıla doğru gidiyoruz. Ve Deniz artık bursluluk sınavı adayı Öğrenci adayı diyelim. Deniz bu yıl bursluluk sınavına girecek ve güçlü bir aday olduğunu düşünüyoruz. Eğer Deniz bursluluk sınavını kazanırsa onunla yine bir video çekeceğiz. Bursluluk sınavı seni heyecanlandırıyor mu Deniz? Hazırlık yapıyor musun?
Hazırlık yapıyorum ama çok heyecanlandırmıyor. Heyecanlanırsak <laughs> strese gireriz. Strese girersek de sınav bitti.
Evet. Evet. Evet, Deniz'i duydunuz. Dedi ki bursluluk sınavı benim için anlamlı ama heyecanlandırmıyor dedi. Evet, çok mantıklı bir açıklama gerçekten. Hayata gerçekçi bir bakış. Bu bakış açısını seviyorum aslında. Peki kazanabilir misin sence?
Hocam bence kazanırım. Siz de artık her gördüğünüzde öyle dediğiniz için artık tam
Kazanacağıma inanıyorum diyorsun.
kazanacağıma inanıyorum. Hiç şüphe yok.
Peki Deniz'e buna ben çok inandırdım. Ve başaracağını ben de düşünüyorum. Eğer nazar değmezse Deniz, yani yüksek ihtimalle kazanabilecek bir öğrenci olduğunu biliyorum. Peki Deniz, başka bursluluk sınavı dedik. Bu yolda çalışmalara başladık mı?
Hocam başladık. Her yıl her şey için çalışıyorum zaten. Denemeler, sınavlar.
Hı.
Bu yıl full bursluluktum zaten.
Şimdiden Deniz soru çözmeye başladı bursluluk için. Yani evde kalmış 5. sınıfla ilgili bütün kitaplarını bitirmeye başladın değil mi?
Hocam yarısından fazlası bitti zaten. 3-4 tane yarısından fazlası bitmiş kitap kaldı.
Harikasın. Evet.
Bir de 50-60 sayfa sade şey kaldı.
Ve hı.
Yaprak testler o kadar.
Birlikte çıkmış soruları çözeceğiz.
Evet.
Ve bizim gizli bir sitemiz var. Onu çok kişiye söylemiyoruz. O sitemizden bir sürü matematik sorusu çözeceğiz. Ve Deniz zaten iyi bir öğrenci. Onları da çözdükçe zirve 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 diyoruz. Şampiyonluk diyoruz.
Zirve üstü zirve.
Peki Deniz, şimdi videomuzun sonlarına doğru geliyoruz ama senin böyle videomuzda çok içten söylemek istediğin, paylaşmak istediğin bir duygu var mı ya da bir mesaj?
Sınavlarda heyecanlanmayın.
<laughs> Sen heyecanlanmıyor musun?
Heyecanlanmıyorum hocam. Duygusuz giriyorum sınava. Duygulu çıkıyorum.
Ama bir de şöyle kendine güveniyorsun çünkü altyapın var, çalışıyorsun değil mi?
Hocam güvenerek giriyorum da duygusuz giriyorum.
Duygusuz giriyorsun.
Güven duygusu dışında full duygusuz.
Peki güzel. Senin o zaman ben Deniz'e bir soru daha sorayım. Deniz'i hemen bitirmeyelim çünkü Deniz'in muhabbeti çok güzel. Deniz, senin örnek aldığın bir kahraman var mı? Yani bu gerçek bir insan da olabilir, film kahramanı da olabilir. Sen kim gibi olmak istersin gelecek hayatında? Yani ailenden biri de olabilir. Senin kahramanın kim Deniz? Aklına birisi geliyor mu? Mesela benim küçükken kahramanım Süpermen'di veya He-Man'di. Senin kahramanın var mı?
Ya şimdi süper kahraman olarak çok düşünmedim. Ama sadece futbolcu olarak düşündüm.
Heh, mesela evet.
Futbolcu olarak da Ronaldinho. Çalımları güzel.
Peki Ronaldinho hangi takımda?
Hocam Barcelona hocam futbolu bıraktı.
Hı hı.
Barcelona'da oynadı, Paris'te oynadı, bir de Milan'da oynadı bildiğim kadarıyla.
Peki sen iyi bir futbolcu olabilir misin? Kendini yetenekli görüyor musun?
Hocam çok yetenekliyim, mükemmel çalımlarım var.
Diyorsun.
Hocam ama kaleyi tutturamıyorum.
Kaleyi tutturamıyorsun.
O yüzden full asist.
Hı hı. Peki yani olsaydın onun gibi olmak istersin.
Hocam Ronaldinho da zaten sadece asist yapıyor. Mesela Barcelona'da Messi ile oynadığı zaman sadece Messi'ye asist yapıyordu.
Hı hı.
Messi'nin ilk golün asisti de zaten Ronaldinho'da.
Evet. Ben de senin çok yetenekli olduğunu düşünüyorum Deniz. Senin hem futbola ilgin var, spora, hem de müziğe de bir ilgin var. Senin çok yetenekli, ne derler, çoklu zeka yeteneğin olduğunu düşünüyorum. Yani zekayı biliyorsunuz, birden fazla zeka var biliyor musun? Sportif zeka, bedensel zeka, işte matematiksel zeka, sözel zeka, görsel zeka, mantıksal zeka.
Mantıksal. Mantıksal.
Böyle zeka o kadar çok şeylere ayrılıyor ki böyle. Hani onlar bile kendi içinde bölümlere ayrılıyor. Ben Deniz'in bunların çoğuna sahip olduğunu düşünüyorum. Yani sosyal zekasını zaten video izleyen herkes görüyor bu arada. Öyleyse eğer videomuzu beğendiyseniz
Abone olun, like atın.
like atın ve Deniz'in yeni videoları gelsin ve Deniz'le çok video gelsin diyorsanız lütfen sürekli Deniz Deniz yazın. Doğru mu?
Yazın.
Peki yazarlarsa yeni videolar çekecek mi? Söz mü?
Söz.
Peki o zaman Deniz'den bu sözü aldık. Deniz ünlü biri olursan yine video çekecek miyiz?
Hocam ünlü biri olursam kanalımı açıp kanalın ismini Engin Bakır koyacağım. Buna emin olabilirsiniz.
Peki Deniz ünlü biri olursa o kadar diyemeyelim de şey yapalım. Kanalına bizi konuk et. Yani bir
Hocam kanala çağırırım sizi. Kanalda hep sizi överim.
kanalda beni konuk et. He?
Kanalda hep sizi överim.
He, kanalda beni konuk et bir kere, gerisi bana yeter.
Olur hocam.
Şimdi bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.